Yes, today is the sixty-third lesson. But in the book and thirty, I want you, Fiona. It's a dialogue and there is a picture, as you see, uh, Fiona and Charles. Charles, please marry me, Fiona. I want you, I need you, I love you. Fiona, I'm sorry, Charles, but I can't. Charles, oh, Fiona, why not? Fiona, well, Charles, I like you, I like you a lot, but I don't love you. Charles, but Fiona, love isn't everything. Oh, Charles, you don't understand. For me, love is everything. Charles, do you love another man, Fiona? Yes, Charles, I do. James. Not James Milton? Yes, James Milton. Charles, but he doesn't want you. He is engaged. Fiona, I know. Charles, but Fiona, James isn't a rich man. I can give you everything. What do you want? Clothes, money, travel, a big house? Fiona, no, Charles, I don't want those things. I only want James. Okay. Şimdi burada Charles Fiona'ya hmm, ilanı aşk yapıyor. Lütfen benimle evlen. Marry, evlenmek. Fiona. I want you, seni istiyorum. I need you, sana ihtiyacım var. I love you, sana aşığım. Fiona, I'm very uh, sorry Charles, but I can't. Üzgünüm Charles ama yapamam. Can't burada yapamamak. Oh Fiona, why not? Neden Fiona, neden yapamazsın? Fiona, well Charles, I like you. Evet Charles, seni senden hoşlanıyorum. Senden çok hoşlanıyorum. But I don't love you. Sana aşık değilim. Evet, evliliğin temel şartlarından biri aşık olmaktır. Herkesle e, oturup yemek yiyebilirsin, oturup kitap okuyabilirsin, pikniğe gidebilirsin, yüzmeye gidebilirsin. E, aynı fabrikada çalışabilirsin, aynı otobüse e, binebilirsin, aynı taksiye binebilirsin, aynı tarlada çalışabilirsin gibi gibi, aynı taşı oyabilirsin, aynı resmi yapabilirsin birisiyle yan yana. Ama sadece bir kişiyle burada aşık olduğu için yatağa girecek olan Fiona var. Evlenmek isteyen Fiona var. Evet, böyle bir şey. Okey. Ee, Fiona e, Charles, Fiona, love isn't everything. Her şey, aşk her şey değildir diyor. Çok büyük felsefe yapmış burada Charles. Fiona, oh Charles, you don't understand. Charles, beni anlamıyorsun. Benim için aşk her şeydir diyor. Charles soruyor. Do you love another man? Başka birisini mi seviyorsun? Fiona diyor. Yes Charles, e, seviyorum diyor. Başkasına aşığım diyor. E, James'e aşığım diyor. Not James Milton. O da diyor ki ya James Milton olamaz diyor. O da diyor ki evet, James Milton. But he doesn't want diyor. Ama o seni sevmiyor, istemiyor diyor. O bir nişanlı diyor. E, Fiona diyor ki evet biliyorum. E, fakat Fiona, e, James zengin bir adam değil diyor. Ben sana her şeyi verebilirim. I can give. Verebilirim. Sana neyi? Everything, her şeyi. What do you want? Ne istiyorsun? Clothes, kıyafetler, money, para, seyahat, travel, a big house, büyük bir ev. Fiona, no Charles. Hayır Charles. I don't want. İstemiyorum. Those things, o şeyleri istemiyorum. Ben sadece, only, sadece e, James'i istiyorum. Only want James. Okay. Şimdi buradan hmm, bazı kalıpları, alıştırmaları yapalım. Ondan sonra aşağıdaki sorulara geçelim. Evet. Burada da hmm, target structures var. Extension of like, from, to, want, need, love. Who loves Fiona? Fiona kimi seviyor? Ya da burada nesne Fiona, özne who. Kim Fiona'yı seviyor? Kim aşık Fiona'ya? Who does Fiona love? Burada da Fiona kimi seviyor? Ne oldu? Who does Fiona love? Fiona kime aşık? I like her. Yani ben onu ben onu seviyorum. Ben ona ilgi duyuyorum gibi. Marry evlenmek, want istemek, need ihtiyacı olmak. I want to marry to someone. Birisiyle evlenmek istiyorum. Ya da she wants to marry to e, kimdi? James. Or Charles wants to marry e, to Fiona. E, want. E, Charles wants Fiona. I want travel. Ben seyahat istiyorum mesela. E, I don't need hmm, I don't need anything. Just I need traveling. Love. I want to love in someone. But I don't know him. Birine aşık olmak istiyorum fakat onu tanımıyorum. I don't know him. I want to give my love to someone. Birisine aşkımı vermek istiyorum. Gibi cümleler yapabiliriz. Engage, nişanlı. I'm not engaged. I don't, I'm not in love someone. Travel. I want to travel to Europe. Uh, I want to go to Europe. I see some uh, museums. I see some uh, cities. I see some places in Europe, especially in Vienna. Expressions, why not? Neden olmasın? Evet, burada kısaca briefly revise the previous lesson. Önceki dersi ta, e, gözden geçirin diyor. Önceki dersimizde biliyorsunuz şey vardı. Hmm. Cezaevinde Going to Future vardı. Ha, pardon. Mister Bull vardı. Evet. Mister Bull kız arkadaş arıyordu. Orada da geniş zaman vardı. Şimdi bu geniş zaman burada geliştiriyoruz. Biz zaten ilk on yedi ünitemizde geniş zamanda kartlarla yapmıştık. Burada konu tekrarları yapmış oluyoruz aslında. I want you, I want her, he wants her, I want you, I want you. Bir öğretmen ve e, öğrenci e, çalışma yapıyor. I want her, he wants her, e, he needs her, and he loves her, e, I love her, I love him, she loves him gibi burada substitutional drill diyoruz buna. Ee, özneler, e, eylemler, nesneler yer değiştiriyor. Clothes. Şimdi soru e, yapıyoruz burada. Geniş zamanla sorular. Does she want clothes? E, does she want clothes? Buradaki she kimdi? Fiona. E, elbiseler istiyor mu? Diye soruyor. Do you want clothes? Sen elbiseler istiyor musun? Does she want clothes? Gibi alıştırmalar yapıyoruz. Diğerleriyle devam edelim. Continue the others diyor bize. Do you want clothes? Do you need clothes? Do they want clothes? Do they need money? Does she um, need money? And does she want a big house? Uh, does she want uh, clothes diye de çoğaltabiliriz. Sonra yine yine drill'ler devam ediyor. Özelleştiriyoruz burada. What do you want? What does he want? What do you want? Özneler değişti. What does he want? What do they want? What does she want? What do Charles and Fiona want? Burada iki kişi olduğu için çoğul kabul ediyoruz ve do'la yapıyoruz. She tekildi. Bunlar da does'la şey yapıyoruz. Değiştiriyoruz. Çoğullarda do ile soruyoruz. E, tekillerde does'la soruyoruz. Ondan sonra her şey kalıp aynı gidiyor. Do, does, e, plus özne plus e, eylem, eylemin sıfır hali sözlükten aldığımız hali ve ondan sonra nesnesi. E, soru kalıbı bu kadar. Şimdi soru kalıbına baktığımızda e, soru kelimesiyle yapılmış. Mesela what do you want? Burada soru kelimesi do, özne ve e, eylem. E, ikinci soruda e, e, soru kelimesi does, he, özne, want, e, eylem. Gördüğümüz gibi e, want'tan sonra s almıyoruz. Çünkü burada üçüncü tekil şahısı does'la biz yapıyoruz. Birinci tekil, e, birinci e, ben, sen, biz, onlarda da do'la yapıyorduk. Burada da do'la yapmışız. Evet, e, soru e, kelimesinden hemen ardından gelen bir yapı bu. Evet, silent reading yapıyoruz burada. Diyaloğu bir okuyoruz. Sonra sorulara geçiyoruz. Bakalım sorularda ne var? Sonra kitapta da yapacağız bunları. Does Charles want Fiona? E, Charles Fiona'yı istiyor mu? Evet. Yes, he does. Does Fiona want Charles? Uh, no, she doesn't. Does he need her? Yes, he does. Does she need him? No, she doesn't. Does he love her? Uh, no, she, no, yeah, yes, he does. Pardon. Does she love him? No, she doesn't. Can she marry him? No, she can't. Does she, does he understand her? No, he doesn't. Is she married? No, she isn't diye devam ediyoruz. Evet, long closed questions'lar var burada. Bunları da yapalım. Does she like him or does she love him? O diyor onu ondan hoşlanıyor mu? Ona aşık mı? Ee, she likes him. Does she love Charles or does she love James? She uh, loves James. Is James married or is he engaged? James evli mi yoksa nişanlı mı diyor. James is ya da he is engaged, nişanlı. E, single bekar, e, engaged nişanlı. E, sonra married evli, e, widowed e, boşanmış.
Is James rich or is he poor? James is poor because uh, Charles says us. Charles bize onun uh, zengin olmadığını söylemişti diyalogda. Evet, buradan e, geçelim diğer alıştırmalarımıza, yine sorularımıza. Güneş biraz şey yaptı. Hı. Open the question, note here the contrast between subject, who and who. Özne olarak who ve nesne olarak who'yu burada çalışma yapalım diyor. The form whom is not given in line with standard language, uh, standard current usage. Who wants Fiona? Fiona'yı kim istiyor? Özne e, arıyoruz burada. E, Fiona'yı isteyen kimdi? Charles wants Fiona. Who does Charles want? E, Charles kimi istiyor? Charles wants Fiona. Who does Fiona want? Fiona wants James. Who wants James? Burada e, e, James'i kim istiyor? Fiona wants James. Repeat with love and need. Bunu diyor e, love ve need de de e, yapabilirsiniz want'tan ziyade. O zaman yapalım bakalım. E, who loves Fiona? Charles loves Fiona. Who needs Fiona? Uh, Charles needs Fiona. Who does Charles love? Charles loves Fiona. Who uh, does need? Uh, pardon. Who does Charles need? Charles needs Fiona. Who does Fiona love? Fiona loves James. Who does Fiona need? Fiona needs James. Who loves James? Fiona loves James. Who needs James? Fiona needs James. Evet. Ee, buradan e, need ve love'la da yaptık. O zaman geçelim. How much does she like him? Ee, Fiona likes Charles a lot. What does Fiona want? Fiona wants only James. What does Charles want? Charles wants Fiona diye çalışmalarımıza devam ediyoruz. Okay. Do you want money? Bu şimdi arkadaşımızla böyle bir çalışma yapabiliriz ya da demiştim ya ben size her üniteyi birlikte birisiyle çalışın diye.
Buradan sorabilirsiniz karşınızdaki arkadaşınıza. O da size sorabilir. Kimle ders çalışıyorsanız. Online de yapabilirsiniz bunu. Skype'tan yapabilirsiniz. WhatsApp'tan yapabilirsiniz. Zoom'dan. Şimdi geçen Google Meet diye bir şey var. Onunla da tanıştım ben. Ee, buralarda e, arkadaşlarınızla beraber bu dersi de yan yana gelmeniz şart değil. Oradan da çalışabilirsiniz. Ee, hatta ben özel ders verirken bu kanallardan birlikte ders veriyorum arkadaşlarıma. Özel ders almak isteyenlere de e, bu kanallardan ders verebiliyorum. Evet, devam edelim. Do you want money? Arkadaşına soruyorsun. O da diyor ki yes I do, no I don't. Do you need travel? Yes, I need much. And do you love children? Yes, I do. Do you uh, need a big house? Yes, I do. I need a big house because now uh, my house is a very small house in the summer house. Okay, and then uh, do you uh, want a Rolls Royce? No, I don't want a Rolls Royce. Okay. Burada da yine e, dinlemeleri yapalım diyoruz. Geçelim şimdi kitabın kendi soruları var. Onları bir yapalım. Ee, on altı on yedi dakika olmuş. Devam ediyoruz. Who wants Fiona? Charles wants Fiona. Does he love her? Yes, he does. He loves her. Does Fiona like Charles? Yes, she does. Does she like him a lot? Yes, she likes him a lot. Does she love him? No, she doesn't. Does Fiona love another man? Yes, she does. What's his name? His name is James. Does James want Fiona? We don't know because he is uh, engaged. But uh, Charles says he doesn't want Fiona. Okay. Uh, is he rich? Uh, I don't think so, because Charles says us James isn't rich. Is Charles rich? Yes, he is. He says he is rich. What can he give Fiona? He can give Fiona uh, clothes, money, travel, and a big house.
Does she want clothes? No, she doesn't. She doesn't want clothes. Does she want money? No, she doesn't want money. She wants... What does she want? She wants only James because she loves him. Because she needs him. Evet. Geçelim diğer sorularımıza. Exercise one. Who wants Fiona? Charles wants Fiona. Burada who'la özneyi arıyoruz. Who loves Fiona? Yine özneyi arıyoruz. Fiona'ya kim aşıktır? Ya da kim Fiona'ya aşıktır? İki şekilde sorabiliriz. Who needs Fiona? Kim Fiona'ya ihtiyaç duyuyor? Ee, who wants James? Kim istiyor James'i? Who loves James? James'e kim aşık gibi. Burada who wants Fiona? Charles wants Fiona. Who loves Fiona? Charles loves Fiona. Who needs Fiona? And uh, Charles needs Fiona. Who wants James? Fiona wants James. Who loves James? Fiona loves James gibi özne ve nesneleri ayırıyoruz. Who does Charles want? Charles kimi istiyor? Buradaki nesnede kimi arıyoruz? Öznede kim arıyoruz? Charles wants Fiona. Who does Charles love? Burada nesne. Bütün alıştırmalar nesneyi arıyor. Who does Charles love? Charles loves Fiona. Who does Fiona love? Fiona loves James. Who does Fiona want? Fiona wants James. Who does Charles need? Charles needs Fiona diye bu tür soruları bol miktarda yapmış olduk. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dokuz yirmi dakikamızı buldu. Dediğim gibi burada bu şekilde bir çalışma yaptık. Gördüğümüz gibi Charles ve Fiona evet e, reverans yapmış. Charles. Evet. E, bu altmış üçüncü dersimiz oldu. Güzelce çalışmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmadıysanız rica ediyorum abone olun. Beğendiyseniz aşağıya like yapın. Yorum yapmak istiyorsanız yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Soru sormak istiyorsanız aşağıda e, soru da sorabilirsiniz. Özel ders almak istiyorsanız danışma hattımız WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş bir elli dokuz seksen beş. E, mail adresimiz de küçük harflerle aliyeozlu et hotmail nokta com. Evet. Have a good day. See you next time.